Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününde arkadaşlar paralel kapattı. yüzde sıfır nokta sıfır beş yükseliş söz konusu, dokuz bin üç yüz yirmi bir puandan günü tamamladı bist yüz endeksi. Evet arkadaşlar, Euro'da ve özellikle Euro'da diyelim bir yükseliş devam ediyor. Altında yüzde üçe yakın bir yükseliş var. Altın inanılmaz derecede arttı bugün. Ee, Borsa İstanbul'da aslında bankacılık endeksi nasıl endeksi negatife düşünce çok etkiliyorsa bugün çok da pozitife çıkaramadı ama yüzde üçe yakın bir artış var. yüzde üç bir artış var bankacılık endeksinde. Diğer endekslerde ise düşüş söz konusu. Saat on dokuz on dörtte Yataş, Yatak ve Yorgan Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Evet, üç yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı iki milyara çıkmış. Bu S P K onayı gerçekleşmiş ee, ve genel kurulda da görüşülüp onaylanmış. Evet, artık şirketin önündeki herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı isteği olursa arkadaşlar Yataş tarafından daha kolay bir şekilde yapılabilir. Çünkü üç yüz milyonluk sermaye arttırımı iki milyara çıkmış, tavan böylece onaylanmış oluyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bize destek olabilirsiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.